Ellerinizi öpüyoruz.
Hayır, ben söyleyeceğim. Dur. Ne kadar ellerinizi öpmeye gelemesek de.
Anne ben diyeceğim.
Hayır, onu ben söyleyeceğim.
Hayır ben.
Bak ellerinizi öpmeye gelemesek de.
Ben diyeceğim. Ben diyeceğim.
Tamam, sen söyle.
Ellerinizi öpemediğimiz zaman evde yapıyoruz ve babaannemde yapıyoruz. O yüzden biz de hastalık olurken çıkamıyoruz dışarıya. O yüzden
biz de bayramınızı
kutladık. Ama hastalık var, dışarıda kutlayamıyoruz. Ama evde kutlayabiliyoruz.
Evet, sizi çok seviyoruz.
Evet. Ve öpüyoruz.
Ellerinizden, küçüklerimizin de gözlerinden öpüyoruz.
Öpüyoruz.